Kan sulandırıcı kullanıyorsanız, bunun adı varfarin, varfmadin, coumadin. Bunlardan bir tanesini kullanıyorsanız yeşil yapraklı sebzeler sizin için yasaktır. Neden? Çünkü bu yeşil yapraklı sebzeler ciddi bir şekilde K vitamini içerirler. K vitamini bloke ederek kullandığınız, K vitamini bloke ederek kanı sulandıran bir kan sulandırıcı kullanıyorsanız tam tersine yeşil yapraklı sebzelerden K vitamini alarak bu kan sulandırıcının etkisinin değişmesine neden olmuş olursunuz. Yani yeşil yapraklı sebzeler aslında çok faydalı bir şeyken bazı kan sulandırıcıları kullanan hastalarımızda başımıza bela olabiliyorlar. Bu hastalar genellikle kendilerini tanırlar. Yeşilliklerden uzak durması gerektiğini bilirler. Hocam ben biraz yeşillik tüketeyim, kan sulandırıcımın dozunu ona göre ayarlarım. Hayır, olmaz. Aldığınız bir K vitamini kaç gün boyunca vücudunuzda tekrar pıhtılaşma faktörü üreteceğini bilemezsiniz. Bu yüzden en sağlıklısı, eğer bu tür kan sulandırıcıları kullanıyorsanız yeşil yapraklı sebzelerden uzak